Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir haberle uyandık. Kanalımız dört bin abone olmuş. Herkese çok çok teşekkür ederiz. Ee, destek veren herkese de buradan şükranlarımızı, desteklerimizi sunuyoruz. Ee, biz dört bin abone olduk. Boş durur muyuz? Durmayız. Yani bu videonun başından da zaten anlayacağınız üzere efsane bir çekilişle geldik. Şimdi ben çekilişe geçmeden önce şunu bir söyleyeyim. Biliyorsunuz katıla özel bir tane çekilişimiz vardı. Bu katıla özel çekilişimizde dün e, biz bunu açıkladık. üç tane arkadaşımızı ben geçen videoda göstermiştim, videonun sonunda izleyenler olduysa. Onlardan aynı bir arkadaşımız daha katılmış. Şu an dört kişi katılı üye. dördüne de teşekkür ederiz. Sonradan katılan arkadaşımız kazandı. Öyle bir şey oldu. Ben de anlamadım. Ee, yani çekilişi yapmadan tam birkaç saat önce katılmış. dört arkadaşımızı etiketledik. Onun videosunu çekmiştik ama bazı şeylerden dolayı tam anlamamışız kaydı. Çok bozuk. Ee, biz format ayarlarıyla oynamıştık. O yüzden hani çarkta çevirmiştik ama ekranın çok sağını solunu almış. Çarkta gözükmemiş. <laughs> Arkadaşımızla iletişime geçtik. Hesabına U C'yi attık. Ee, onunla da zaten videosunu çektik. Firavun açtık. Ee, Firavun videosunu attık. Onu da zaten gösteririz. Yani Firavun'u da aldık o hesabı. Onun da videosu gelir. Ben lafı fazla uzatmayayım. Şimdi asıl olaycığımız dört bin abone özel çekilişimiz. Şimdi biz arkadaşlar son zamanlarda şunu yapmaya başladık. Ee, siz ve arkadaşlarınızı kazandırmayı amaçlıyoruz. Yeni satın alma bonusu geldiğinde, bu satın alma bonusu da bugün gelecekti. Artık Royal Pass'ta gelir büyük ihtimal. Ee, biz bugün geleceğini hesaplamıştık. Onunla da sizi biraz yanılttık galiba, özür dileriz. Ama yani bizim bağlantılarımız bugünü gösteriyordu. Yani çarşamba gecesi ya da perşembe gecesi de olabilir. Artık biz çarşamba gecesini baz almıştık. Bilmiyorum artık hangi gün gelir. Büyük ihtimal artık Royal Pass'a gelir. O geldiğinde, yani o gelene kadar vaktiniz var. O geldiğinde biz çekilişi yaparız. O gelene kadar yorumlara katıldım yazana. Bakın şimdi bak bütün maddeleri sıralayacağım. İyi dinleyin arkadaşlar. Katılıyorum yazıyorsun. Yanına I D'ni bırakıyorsun. Yanına da iki tane arkadaşını etiketlersen, et simgesine basarsın, arkadaşını etiketlersin. Yanına da iki tane arkadaşını etiketlersen hem sen hem etiketlediğin iki tane arkadaşın. Eğer gelip onlar da yorum yapar, seni etiketlerse mesela sen kazanamazsın, arkadaşın kazanır. Arkadaşın kazandığı için sen de kazanırsın. O yüzden arkadaşlarınıza bol bol teşvik edin. <coughs> Hem sen hem arkadaşın hem diğer arkadaşın, iki arkadaşın aynı şekilde totalde on beş bin U C kazanacaksınız. Kişi başı beş bin U C. Bence gayet iyi. beş bin U C atacağız. Bir de zaten oradan bin beş yüz U C alacaksınız. altı yüz daha yok, üç yüz daha alacak. Çok fazla U C alacaksınız. altı bin, altı bin sekiz yüz, hemen hemen yedi bin U C'ye denk geliyor. Yani kişi başı yedi bin U C kazanacaksınız neredeyse satın alma bonusundan.
Ee, hem Royal Pass açarsınız, ne bileyim ya bu gece arabalar geliyor. Arabaları da beraber inceleriz. Bu şekilde yazın arkadaşlar. Eğer ki katıla üye olursanız, abi dersiniz ben katıla üye oldum. Katılda üyeyim. Sizin isminiz çarka iki defa yazılacak arkadaşlar. Katıla üye olanların ismi iki defa yazılacak çarka. Bunun altını çiziyorum. Katıla üye olanlar yazsın abi. Parantez, zaten katıla üye olduğunda yanında zaten etiket çıkıyor. Hiç yani bunun e, yorumları abi ben katıla üyeyim yazmanıza bile gerek yok. Biz oradan görüyoruz. Baktım abi bizim adam yorum yapmış. Yanında bizim şey var yani bayan adam. Baktım orada bizim hemen birinci seviye rozetimiz var. Ben bu adamın ismini iki defa yazarım. Haberiniz olsun. on lira zaten minimum katılımız. Çekiliş videomuz böyle. Ee, umarım siz kazanırsınız. Zaten siz kazanacağınız da. İşte sen kazanırsın. Şu an videoyu izleyen arkadaşım. Umarım sen kazanırsın. Görüşmek üzere.